Fakir hadi bitir de gidelim oğlum.
Tamam oğlum, ben de pek meraklı değilim zaten bugün. Bir tane program izliyorum, kim milyoner olmak ister? Onu kaçırmamam gerekiyor. İnsanlar var ya, soru bilerek bir milyoner oluyor.
Oha çok iyi ama onlar çok zor soruyorlar.
Evet ya, ama neyse oğlum, böyle böyle izleye izleye soruları ezberleyeceğim ve sonunda oraya katılmayı düşünüyorum. Örümcek ailesi, sizce kim bir milyoner olmak yarışmasına katılayım mı? Olmak mıydı? Olmak ister yarışmasına katılayım mı? Yazın bakalım. Bu yarışmaya katıl diyenler, sen bu yarışmayı kazanırsın diyenler beğen tuşuna basıp yorumlara sekiz yazsın bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyorum. Kimler benim bu bir milyoner olmak ister e, yarışmasına katılmamı istiyor?
Kardeşim orada kazanan gördün mü?
Ya gördüm oğlum, kazanıyorlar.
Allah Allah. Neyse şu işi bitir de ben gide gideceğim.
E tamam sen git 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 git. Hadi bakalım o çaycıya git.
Çaycı değil o.
Tamam ya, tamam biliyorum, hadi hadi git, tamam artık yalan söylemene gerek yok.
Tamam kardeşim hadi görüşürüz. Hadi kardeşim selametle iyi akşamlar. Daha fazla uğraştım hemen bitir de adam yarın gelecek sabahıyla alacak.
Tamam tamam merak etme, ben hallederim.
Ha.
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer abone olursanız videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. İyi seyirler.
Çok güzel kokuyor. Ne güzel papatya çayı mı bu? Evet.
Evet, örümcek ailesi şöyle bir dakika, şuradan ayarlarını yap abi. Şuradan da şunu ekle. Hop. Evet, örümcek ailesi gördüğünüz gibi üstü kapanan açılan bir, gördüğünüz gibi güzel bir araba. Evet, motoru takıldı. Her şey ayarlı değil mi? Hop bakayım bir, tamam. Şimdi şu koltuklarını bir takalım abi. Of neyse, hiç uğraşamayacağım. Yarın artık hallederiz bunu. Örümcek ailesi yapacak bir şey yok. Şimdi kim milyoner olmak istere gideceğim arkadaşlar. Bir, bir izleyelim bakalım. Bugün mısırımı patlatacağım. Bunu izleyeceğim ya. Hızlıca gidelim şöyle. Evet. Kim milyoner olmak ister de var ya, bir yarışsam dünyanın en zengin olabilirim ya. Çünkü soruların hepsini ezberledim.
Ya öyle mi?
Ha? Ne oluyor be? Sen kimsin?
Kim bir milyoner olmak istere katılmak istiyormuşsun?
Evet. Nereden duydun?
Konuşa konuşa gidiyorsun, duymamak elde değil.
Aa neyse. E, sen niye bununla ilgilendin?
Çünkü yaklaş yaklaş.
Ne oldu be?
Sorular elimde.
Ne? Gerçekten hangi soru sorulacak, onların cevapları sende mi?
Evet, bende. Katılmak ister misin? Milyoner olmak ister misin?
Örümcek ailesi, ne diyorsunuz? Buradaki adama güveneyim mi? Güven diyenler yorumlara güven yazıp beğen tuşuna bassın bakalım kimler istiyor?
İzin verdiler mi?
Şey, izin verdiklerini anlamak için like sayısına bakıyoruz.
Ha, bakalım.
Bakalım arkadaşlar, lütfen izin verin. Tamam, tamam, katıl katılıyorum katılıyorum ya.
Peki o halde hadi gidelim. Bilgisayarımla birlikte evine gidelim. Televizyonu aç. Sen istersen stüdyoya doğru git.
Tamam tamam. İlk önce başvurmamız gerekiyor. Gel. Bakalım başlamış mı? Şöyle açtım.
Evet sayın seyirciler, Kim Milyoner Olmak İster'e hoş geldiniz. Dünyanın en fazla kazandıran yarışması Kim Milyoner Olmak İster başlıyor. Ben sunucunuz Kenan. Yarışmacımız ise Ahmet. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk Kenan Bey. Şimdi bütün soruları bileceğim ve bir milyoner olacağım.
Umarım milyoner olursun. Ama herkes bu kadar iddialı oluyor ama ilk soruyu geçemiyorlar.
Merak etmeyin, hepsini bileceğim ben.
Oo evet. Peki o halde ilk sorumuza geçelim Ahmet. İlk sorumuz gelsin bakalım. Evet, sorumuza bakalım. Minecraft'ta en zor bulunan değerli maden aşağıdakilerden hangisidir? A. Kömür, B. Demir, C. Altın, D. Elmas. Evet Ahmet, süren otuz saniye.
Kenan Bey, birazcık daha süre veremez misiniz?
Hmm, şey, altını çok zor buluyordum. Ee, elması dışarıdan alıyorduk. Ee, kömür de kolay bulunuyor. Demir de kolay bulunuyor. Ee,
Süren üç saniye kaldı. Lütfen cevaplayın.
ee, şey, ben altın hiç bulamadığım için ben altın demek istiyorum. Cevabım C.
Üzgünüm Ahmet, cevabın yanlıştı. Cevabımız elmas olacaktı. Bir milyoner olmak isterin daha sonuna geldik. Yarınki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın değerli seyirciler. Katılmak için de aşağıdaki numarayı arayabilirsiniz.
Yahu inanmıyorum ya. Hemen şu telefon numarasını arayalım da ilk bizden ar- arayalım. Hemen biz katılalım ya.
Elmas olduğunu nasıl bilemez ya?
İşte bilemiyorlar, bilemiyorlar. Örümcek ailesi. Katılacağım, katılacağım. Evet evet katılıyorum. Şöyle hemen arayalım.
Kim milyoner olmak ister yarışmasına katılmak için lütfen adınızı soyadınızı söyleyin.
Ben, ben fakir fakir. Hemen kaydettirin beni.
Hemen kaydoluyorsunuz. İlk kaydolan sizsiniz. Yarın lütfen stüdyomuza gelin.
He, hemen geliyorum, tamam. Ben yola çıkıyorum hacker. Peki ben seninle nasıl iletişim kuracağım?
Al şunu. Şu kulaklığı tak. Kimseye gösterme. Ben programı hackleyeceğim ve sana cevapları söyleyeceğim.
Ama bu yanlış değil herhalde ya. Tamam tamam gidiyorum. Hemen gidelim. Yahu bu stüdyo neredeymiş ya? Bir an önce şu arabayı geri götürsem örümcek ailesi. Benim arabayı yaptırmak için gelen birisinin ödünç aldım. Şöyle gidelim bakalım. Nereden gideceğiz ya? Allah'ım, kocaman şehirde de kaybolmak da çok garip örümcek ailesi. Şöyle dönelim bakalım. Stüdyo buralarda bir yerlerde olması gerekiyormuş. Şöyle bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kocaman. Allah, şöyle dönelim bir. Etrafta bir şey yok mu ya? Allah, dur dur dur. Ah, alt geçitmiş ya, korktum. Hop, ah, sonunda buldum örümcek ailesi. Çok heyecanlıyım. Şu stüdyoya bir bakın.
Ona daha seyirciler gelmedi. Ama gerçi koronadan dolayı kimse gelmiyor. Ah Kenan Bey, Kenan Bey merhaba merhaba, ben yarışmacıyım. Ah koronadan dolayı uzak duruyorum, merhaba.
Merhaba Fakir Bey, sanırım siz yarışacaksınız. Başarılar dilerim. Umarım bir milyoner siz olursunuz.
İnşallah inşallah, şuna bakın, örümcek ailesi, inanmıyorum. Yanımıza kime geldi sorduğu zaman ana Enes'i çağırmayı unuttum.
Merak etmeyin, o işi arkadaşlar halleder, uçakla gider getirirler hızlıca. Ya zaten yayına bir saat kaldı, bir saate arkadaşınız burada olur.
Ah tamam o zaman ben hemen yayın söylemeye gidiyorum. Allah çok iyi.
Enes Bey, kapıyı açın acilen.
Lay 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 hoy lay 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 lay. Ne oluyor be? Of ya, bir ben şeyini yaptırmadım, bornozu giyelim şuradan. Allah Allah, kapat şu suyu da açık olmasın. Allah Allah, ne var, ne oluyor be? Ha, ne var ne var?
Acilen uçağa binmeniz gerekiyor.
Yarışma başlıyor. Evet, hadi bakalım. Bunun yasa dışı bir şey olduğunu fakire söylemiş miydim? Yok ya, polisler tarafından aranacağını söylemiş miydim? Sanırım söylemiştim. Neyse, ben parama bakarım. Paramı alırım ve bu şehirden kaçar giderim.
Evet sayın seyirciler, dünyanın en fazla kazandıran yarışması Kim Milyoner Olmak İster'e hoş geldiniz. Ben sunucunuz Kenan. Karşımızda ise Fakir var. Hoş geldin Fakir.
Ee, hoş bulduk, merhaba.
Ne işle meşgulsün, neler yapıyorsun, ne yapmaktan hoşlanırsın? Hadi birazcık bize kendini anlat.
Ee, ben e, araba tamircisiyim. Araba tamir etmekte üstüme yoktur. Gayet güzel araba tamir edebilirim. Eğer arabanız bozulsa bana gelebilirsiniz. Fakir tamirci yazdığınız zaman beni bulursunuz. Haberiniz olsun.
Peki buraya kiminle geldin?
E, En yakın arkadaşım Enes'le geldim. Onu da bakın şurada görebilirsiniz. Orada duruyor.
Ee, peki bakalım, Enes'i de tanıyalım.
Ha, kayıtta mıyız? Hangi kameraya bakacağım? Şuraya mı? Ha, ha. Ee, şey, merhaba Kenan Bey, merhaba, merhaba.
Merhaba Enes Bey, sanırım e, yeni tarzınız gerçekten güzel. Bu yeni bir giysi mi?
Ee, şey, e, Kenan Bey ya, hiç sormayın ya. Tam duş alırken, tam banyodayken beni alelacele getirince böyle oldum ya. İyi giyinirim yani. Ee, işte buradan da fakire e, başarılar diliyorum. Ee, en iyi, en iyi arkadaşım olur kendisi. Başarılar. Beni de böyle getirttirdi ama neyse, onu soracağım ben.
Gerçekten komik bir arkadaşınız varmış. Neyse, sorumuza geçelim. Hazır mısınız Fakir Bey?
<laughs> Kendisi gerçekten komiktir. <laughs> Bornozla gelmek ne Enes ya. <laughs> Hazırım Kenan Bey.
Evet, Minecraft'ta en zor bulunan, rengi kırmızı olan ve kızıl taşla karıştırılan değerli maden aşağıdakilerden hangisidir? Süreniz altmış saniye. A. Ruby, B. Ametist, C. Altın, D. Elmas. Bekliyoruz.
Ee, şey düşünmeme izin verin. Hadi kırmızı olan Ametis'le Ametis'le Ruby arasında kaldım. Bana bir yardım etsen.
Hemen bakıyorum. Ametist pembe renkte. Ruby, Ruby fakir, cevap Ruby.
Ee, cevap veriyorum. Ruby. Son kararım.
Evet, bakıyoruz. Doğru cevap.
Evet, yarışmamızın sonlarına doğru yaklaşırken Fakir Bey hala yarışmayı sürdürüyor. Gerçekten çok iyi biliyorsunuz Fakir Bey. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Evet, sorumuz şöyle. Minecraft'ta Creeper'lardan düşen toz aşağıdakilerden hangisidir? A. Kızıltaş, B. Blaze tozu, C. Barut, D ise şeker. Süreniz yüz yirmi saniye. Düşünebilirsiniz.
Eee, Blaze tozuyla barut arasında kaldım. Hmm, bir yerden duysam da acaba cevaplayabilsem.
Hemen bakıyorum. İnternette Blaze yazıyor. Blaze değil. Hayır hayır yanlış yanlış. Barut, barut düşüyor. Cevap barut fakir.
Cevabım barut.
Fakir Bey, tebrik ederim. İlk defa son soruya ulaşan kişi sizsiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Son soruya geldim mi? Bu soruyu da bilirsem bir milyoner mi olacağım?
Evet Fakir Bey. Arkadaşınız sanırım bir şey demek istiyormuş. Ona dönelim.
Ha, çekiyor mu? Hangi kamera? Şu mu? Helal fakir, Allah'ına kurban lan. Oğlum nasıl yapabildin bunu? Helal lan helal. Al gel onu. Al gel, bekliyorum ben seni burada bornozla.
<laughs> Enes ya. Evet evet şu an son soruyu alalım. Bekliyorum.
Evet, son sorumuz geliyor. Minecraft oyunu hangi yılda çıkmıştır? A. iki bin on, B. iki bin on bir, C. iki bin on iki, D. iki bin on üç. Süreniz otuz saniye. Hızlı cevaplamalısınız. Eğer bunu doğru bilirseniz bir milyoner olacaksınız.
Hmm, cevap cevap ne? Çabuk söyle çabuk söyle. Hadi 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 bekliyorum.
Cevap iki bin on birmiş. iki bin on bir. Hemen iki bin on birde.
Cevap veriyorum. iki bin on bir ve son kararım.
Bakalım doğru cevap mı verdiniz? Ve doğru cevap.
Ne? İnanmıyorum. İşte bu be, işte bu. Nerede param? Nerede param? Hemen hemen gidelim. Enes gördün mü lan, gördün mü? Birinciyim. Bir milyonerim artık, milyonerim.
Helal olsun lan sana. Helal olsun fakir. Helal olsun. Hemen geliyorum. Nerede fakir, nerede bulacağım? Nerede o? Beni götürün fakire. Fakir hadi lan çık dışarıya. Hacker seni soruyor.
Ay, tamam çıkıyorum ya. Şunun anahtarını alayım da biri çalmasın. Şöyle inelim. Örümcek ailesi. Gördüğünüz gibi. Bakın uçağım nasıl? Çok güzel değil mi? Ah hacker pardon, senin hemen bekle bekle senin e, sandığını da getiriyorum. Ah şöyle hemen çıkaralım. Daha bu uçağın arkası bu sandıklarla dolu örümcek ailesi. Yanlış mı verdim sana? Ah işte burada burada gel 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 görüyorsun. Bunlar işi gördüğünüz gibi para dolu. Bu senin hakkın, tamam mı? Diğer kalan bütün her şey bizim.
Fakir şöyle güzel bir ev mi yaptırsak diyorum.
Vallahi Enes bugünlük ben bu uçağı kilitleyeceğim, tamam mı?
Şöyle kapatalım. Sen istersen evine birazcık para götürebilirsin ya da buradaki paraları sen ayarla. Ben birazcık uyumak istiyorum.
Tamam kardeşim.
Şöyle güzel bir uyku uyuyalım ya.
Kenan Bey, Kenan Bey, sanırım son yarışmacı hile yaparak bir milyon e, kazanmış. Hile sistemi fark etmiş. Yani hileyle kazanmış. Hah, onun hemen peşine düşelim. Beşinci kademeden bütün ekiplere sesleniyorum. Fakiri arayın. Bütün köyde, bütün şehirde, bütün dünyada arayın.
Fakir, dışarıya çık, içeride olduğunu biliyoruz. Haksız yere bir milyoner oldun. Hemen dışarıya çıkmazsan seni öldürmek zorunda kalacağız. Zorla gireceğiz.
Ne oluyor be?
Fakir çabuk aşağı.
Hı? Ne oluyor, dışarıda polisler var.
Fakir beni dinle çabuk.
Ne oluyor Enes?
Kaç kaç kaç.
Nasıl kaçma ya?
Kaç kaç kaç.
Allah'ım ne oluyor be? Polislerden niye kaçıyoruz Enes?
Kardeşim, kardeşim sen hileyle mi kazandın bu parayı?
Hayır oğlum, şey bir tane adam dedi ki bana, ben de onun cevapları var, sana kulaklık takacağım ve sana söyleyeceğim cevapları dedi.
E bu hile oluyor.
Hile mi oluyor?
Evet, oğlum ya, bütün parayı şu an uçakta kaldı.
Ne, uçakta mı kaldı?
Bir beş altı ay ortalıkta gözükmememiz gerekiyor.
Neyse örümcek ailesi, bugün biz birazcık saklanalım. Bir polislerin bizi unutmasını düş- bekleyelim artık, umalım arkadaşlar. Siz de ekranda çıkan videoları şu an tıklamayı unutmayın. Ve buraya kadar izleyenler yorumlara milyoner yazsın arkadaşlar. Onların yorumlarına kalp atacağız değil mi Enes?
Evet kardeşim, yapacak başka bir işimiz yok zaten.